Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Kozmik Sıfır Savaşçı var. Adı Ali Kanal. Yanımda isimsiz sekiz savaşçı var. O da süper oyun. Ben de Ömer Kanal'ım. Ömer Kanal yirmi sekiz evet. Evet. Sonunda yazdık hocam. Arkadaşlar bir saattir uğraşıyoruz. Bunun bir karşılığı olsun lütfen ya. Bir saattir uğraşıyoruz ya.
Evet arkadaşlar.
Giremiyoruz, bir karşılığı olsun bir zahmet arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyorum. Hadi arkadaşlar.
E, bakalım örümcek hangimizi sokacak?
Sen. Yok ben. Ha yok sen. Evet. Kozmik Kanal yani şey Kozmik Sıfır Savaşçı yani sık ederim Kozmik Kanal.
Evet, örümcek ben.
Kozmik Sıfır Savaşçı orada. Ali Kanal orada yani. Evet hocam basıyorum. Şimdi arkadaşlar Kozmik Sıfır Savaşçı yerde karışıklık oluyor. Evet başladık. Koşun.
Evet.
Bu Nisa kim ya? E şimdi Ali Zombi ya. Ondan dolayı şimdi biraz iyi oynamamız lazım. Çünkü o da iyi oynar.
Evet.
Oynar. Beni yer direkt beni yer arkadaşlar. Beni yeme. Tamam beni yeme anlasalım sen.
Yok kardeşim, ben seni afiyetle yiyeceğim.
Beni yiyecekmiş.
Arkadaşlar bu videoya like atabilirsiniz. Çünkü ben bunları kaçırtmayacağım bunu. Emin olabilirsiniz.
Evet bizi kasırtmazsa like atın arkadaşlar. Kasırtırsa da like atın. Bekleyin nerede şey? Merdiven. Hemen aldım merdiveni. Çok lazım arkadaşlar. Şöyle yukarı.
Evet arkadaşlar, ben şu anda çıktım. Evet.
Arkadaşlar hemen yukarı merdiveni koyuyorum. Evet. Koyduk yukarı merdivenimizi. Tırmanıyoruz. Evet. Pili aldık. Bu arada maskesi geçerse bir maske atarız arkadaşlar. Ben olsun. Bu kim ya? Ha, bu Ali. Ağzı arkası.
Evet.
Peki o zaman şurada peki şey var mıdır? Aa asmışlar. Tamam pili takıyorum. Tabi beni yeme. Beni yiyecek arkadaşlar ya.
Ben şurada tuzaklarımızı kuralım.
Astım. Hemen gidiyorum. Hemen şöyle gidiyorum. Aha bu ne?
Şöyle şey yapalım.
Ahmet Kanal ne yapıyorsun? Oo bura aa ölmüş. Hayda.
Ağımızı örelim.
Aa hayır süper oyunu yeme.
İpimizi tarayalım.
Yeme. Hayda. Süper oyunu bırak. Bırak geriye git geriye.
Acıyorum sana süper oyun.
Bırak bırak bırak. Ne yaptın yedin ya. Ne yiyorsun?
Yanlışlıkla yedim ya süper oyunu.
Şöyle hemen gideyim. Ahmet sen, Ahmet Kanal sen de git ya hadi.
Süper oyunu yemeyecektim arkadaşlar.
Hadi git video yoksa sen bu videoda.
Acımıştı bana ama maalesef yedim. Kusura bakmayın. Şöyle.
Hemen şöyle herkese bir şeyler yapalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir daha var. Bunu da yiyorum.
Arkadaşlar hemen şöyle gidelim.
İşte A G R. Tamam, ben seni de yedim.
Arkadaşlar herkes yiyor ya bu. Tek kasılmam ki ben buradan. Dokuz da benim şu anda.
Kaçamayacaksın.
Herkes yürüyor. Aa! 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 Beni yeme!
Yiyor musun yedim ya?
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Aa! Arkadaşlar burada av vardı tamam. Akıllı oynayacağım.
Teknik denge ve Hilibahbatu buraya da kurmuşlar.
Benden asla kaçamazsınız. Bak.
Beni yemezsin. Bak anlasam gelme. Bekle bekle. Haydi dayak yeme. Lan bir kere yeme. Bir kere şans ver. Son şans, tamam mı? Bir kere şans. Tamam.
Yemeyeceğim seni.
Teşekkürler. Bir kere şans. Ben sana şans veririm belki. Ha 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 ha.
Olamaz. Bak bir daha affetmem ha.
Şöyle. Affet. Şimdi şu ağayı da bozacağım. Şimdi bizim adamlar sorun yapma.
Tamam bir daha affetmiyorum. Bir daha sizi yakalarsam beni görürsünüz ama.
Arı örümcek. Arkadaşlar arı örümceğe destek olun. Hemen şöyle bir.
Arkadaşlar bu video benim için like atın.
Evet, onun için yaptım arkadaşlar. Kanalına, kanalına da abone olabilirsiniz isterseniz. Adı şey Ali Kanal.
Evet Ali Kanal.
Tamam, başka Ali kanallar var şimdi. Onun dolayı zaten onun Roblox karakteri önüne görene kadar devam edin, abone olun sonuna da. Mesela süper çok bastım ördeğe.
Evet süper öyle çıkıyor biliyorum.
O da YouTuber'dan. Hemen şöyle bir bakalım. Ona doğru bilirsiniz. Peki şimdi ne bulacağım ben? Aha tam D, şu tam güzel Z dört. Aha gördüm. Bu şey azmaz.
Bizi bak hakikaten acımam.
Evet. Nasıl gidelim? Aha. Azmaz bir sıra mı? <laughs> Ayda yeme. Yeme tamam. Yeme anlasın. <laughs> Yeme oğlum sen yeme. Yeme şekil. Şekil. <laughs> Kandırdım seni.
Yerim ha. Ne?
Kandırdım kandırdım. Ha.
Arkadaşlar bakın bak çok acıdım bunlara. Bak gördüğünüz gibi ben istersem hepsini yerim.
İşte. Arkadaşlar isterseniz yeriz de Kozmik Kanal bugün bana bayağı şey yaptı.
Kozmik kanal değil bu arada. Orayı düzeltelim.
Evet. Ya ben hep buna Kozmik Kanal diyorum arkadaşlar ya. Arasamadım. Çünkü adı Kozmik Sıfır Savaşı ya. Aa, abi, tamam tamam abi tamam canım az.
Bak. Bak.
Abi tamam.
Öfkem geliyor bak.
Abi buraya ay köşeye sıkıştım. Eyvah kasmam lazım. Bekleyin.
Sen beni kandırdın değil mi ya? Bunun cezası çok ağır olacak.
Aa, oradasın. Eyvah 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 hemen şurada atlayıp şey yapmam lazım. Tek mi kaldım ben? Yaptım tamam. Aslanım su santri. Evet. Şimdi sarı anahtarı bulmam lazım. Galiba bu son.
Gidiyor.
Aa şifreyle sersemlettiler. Şimdi aa aa ne oldu?
Beni de durmadan sesini söyler. Eee, beni kızdırma lazım. Seni yerim.
Beni yeme. Aha bekle. Şuna geçmem lazımdı. Nasıl gidelim? Böyle yanımızda Ahmet Kanal var da. Aha yanlışlıkla ağzına yakalım. Hadi hemen sersemleme bitmesin, bitti. Hayır hayır. O son anda.
Ne kadar sana acıyacağım bir kere daha ama bak beni daha kandırırsan seni manyak şey yaparım.
Yok şöyle alırım onu sıra anahtarımızı. Bir şey bu arada bir kere daha kandırırım ama beni yer. Her türlü ayva yerim.
Evet arkadaşlar artık yerim.
Hadi gel.
Ha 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 ben çok tatlı görünen bir örümceğim.
Arkadaşlar hala kasamadık bir türlü. Like diyor süper oyun. Aynen like. Like aynen. Arkadaşlar like like.
Bir dakika sen.
Örümcek gelir misin? Bir gel. Bir gel. Bir gel. Sen bir sürprizim var burada. Adı Faiz'in Eyintu.
Beni, bak beni öldürürsen sonra ağır olur ha.
Gel gel öldüm diyeceğim sana.
Beni zehirlersen sonra ağır, ağır olur.
Bunun adı Faiz'in Eyintu gel. Gel gel sen Faiz'in Eyintu sürprizi yapacağım. Gel yanıma. <laughs> Gelsene be. Neredesin?
Bilmem.
Bu video artı iki gelirse siz bu videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bir daha çekeceğim artı iki gelirse. Neredesin bu arada sen?
Ben, ben bacaya çıktım da buradan nasıl ineceğim? Ha. İndim.
Gel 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 gel. Gel artık. Gel ama yoksa gideceğim. Gel.
Neredesin sen ya?
Öyle bahçe. Bir türlü gelmedin ama seni bekliyorum burada.
Bahçe mi? Tamam geliyorum.
Gel gel hadi.
Ne?
Gördün mü? Kasıyorum bak burada. Bak elimde mor anahtar var.
Bak ama ben sana çok acıdım ha.
Kaşar ben kaşar. Hadi be. Kastım.
Ama kastı ya.
E, win yaptık arkadaşlar.
O zaman diğerlerine kaçtım bulmaya çalışacağım.
Niye vurmadın ya?
Bir tane daha masa atsak mı ya?
Ya.
Bekleyin bir bastırsın.
Niye vurmadın?
Evet arkadaşlar. Kastım. Evet arkadaşlar sevilimiz yok ama şimdilik. Şimdilik kastım ama sonrasında kasar mıyım onu bilmiyorum. Bu süper oyun da oyundaydı. Acaba daha masası atacağımızı biliyor mu? Hemen izleyelim, daha birileri varmış. Bakın bunlar kasabilecek mi arkadaşlar? Süper oyun bunlar kas şey Kozmik kanal bir şey azım hep azizim.
Evet bak artık oyun boyu azacağım.
Ali Kanar, Ali Kanar.
Hayır ben de kapıda dur.
O spreyli adamı en çok sevdim.
Ömer Kanar. Ee, Ali Kanar'ı düzeltelim sonra Ali Kanar diye, diyebilir mi?
Evet.
Neyse bakalım.
Bağırsamadım.
Bizim Kanar diyelim. Demeyelim lütfen.
Neyse bakalım.
Arkadaşlar onları akıl oyunlarıyla yeneceğim.
Evet bu süper oyun oyunda ama evet oyunda sonluk. Evet bence videoyu çok uzatmayalım, burada bitirelim.
Burada bitirelim mi sence?
Ya, bitirebiliriz isterseniz yavaştan.
Tamam bitirelim.
O zaman arkadaşlar şimdi videomuz bitiyor. Sonra Ahmet, Ahmet kanalı artık yapmasını. Bakın arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben de siz kanala lan lan kaçıyorlar lan.
E bunlar da hep kaçıyor zaten.
Hayır ya olmadı bak şimdi. Kozmik kanal olmadı.
Size kadar
Arkadaşlar,
Yine kozmik
acıdım ha.
arkadaşlar ben gidiyorum.
kanal dedim.
Arkadaşlar sakın ben gidiyorum buradan.
Tamam. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın yani. O zaman görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay. Hadi şunların bayını alalım. Bay bay. Bay bay arkadaşlar görüşürüz.